Gelin ağam. Gelin ağam.
Efendim Ayşe.
Gelin ağam, Boran ağam telefonda seni bekliyor.
Tamam, iniyorum. Alo Boran.
Merhaba Sıla, ne yapıyorsun?
Hiç. Narin'le sohbet ediyorduk. Ne oldu? Bir şey mi var?
Yo, sadece sesini duymak için aramıştım.
Sadece bunun için mi aradın?
Evet, iyi olduğunu bilmek istedim.
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Boran.
Sıla,
Önce sen söyle.
benimki önemli bir şey değil. Akşam gelirken bir şey ister misin diyecektim. Sen ne diyecektin?
Hiç. Kendine iyi bak diyecektim.
Sen de. Hoşça kal.
Hoşça kal Boran.
Sıla duyunca çok sevinecek.
Efendim aşkım.
Emre merhaba. Sana bir şey söylemem gerek.
Dur dur, önce ben söyleyeceğim. Sıla, her şey planladığımız gibi yolunda. Sizden haber bekliyorum. Sizde durumlar nasıl?
Pek iyi değil. Ben de o yüzden aradım zaten. İstanbul'a gitme işini birkaç gün ertelememiz gerek.
Nasıl erteleriz Sıla? Tam da her şeyin sonuna gelmişken.
Öyle olması gerekiyor Emre.
Ne demek öyle olması gerekti Sıla? Planlarımızı neden değiştirdiğimizi bilmeye hakkın var herhalde ha? O herifle ilgili bir şey mi?
Ne olduğunun bir önemi var mı? Sadece birkaç gün ertelememiz gerekiyor.
Çocuk oyuncağına çevirdim bu işi Sıla. İstanbul'da işler ne kadar karıştı biliyor musun? Şirketin hisseleri günden güne değer kaybediyor. Bankalar güvensizlik yüzünden kredilerimizi kesiyor.
Ve bütün bunlar neden oluyor biliyor musun? Sen gelip işlerinin başına geçmediğin için.
Durum bu kadar ciddi mi?
Evet. Hele de senin ben olmak istediğim yerdeyim, mutluyum diye açıklamalar yapmandan sonra. Bak Sıla, bu gidişle bu şirket batacak. Erkan amcanın hayatını ortaya koyup yarattığı bu imparatorluktan geriye hiçbir şey kalmayacak. Ve bunların tek sorumlusu sen olacaksın. Şimdi iyi düşünmeni istiyorum Sıla. Annenle babana karşı kendini hiç mi borçlu hissetmiyorsun? Onların sana bıraktığı bu imparatorluğun sende hiç mi değeri yok?